Siyasetinde önemli bir gelişme yaşanıyor. Adalet ve Kalkınma Partisi Sözcüsü Ömer Çelik, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ile Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi, yani DEM Parti heyeti arasında önümüzdeki günlerde bir görüşme gerçekleşeceğini açıkladı.
Tabii hangi gün olacağı Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirlerinde. O muhtemelen hafta başı kesinleştiği zaman Cumhurbaşkanımızın programı bu bildirilecektir zaten. Hepiniz duyacaksınız onu. Bu kabul haftaya gerçekleşecek.
Açıklamaya göre, DEM Parti'nin talebi üzerine gerçekleştirilecek bu görüşmenin tarihi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın programına göre belirlenecek ve önümüzdeki hafta kamuoyuyla paylaşılacak. Bu görüşme, siyaset ve kamuoyunun gündeminde geniş yankı uyandırdı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, görüşmenin demokratik siyaset ve milli birlik çerçevesinde değerlendirileceğini belirtti. Ayrıca, bu tür temasların Türkiye'nin meselelerinin çözümüne yönelik yapıcı bir zeminde ele alınmasının önemine vurgu yaptı. DEM Parti yetkilileri ise bu görüşmenin yeni bir dönemin başlangıcı olabileceğini ifade ediyor. Parti kaynakları, Türkiye'nin temel meselelerinin demokratik yollarla çözülmesi gerektiğini savunarak, bu görüşmeyi olumlu bir adım olarak değerlendiriyor. Hatırlanacağı üzere, DEM Parti geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığına resmi bir başvuruda bulunmuş ve siyasi diyaloğun artırılması çağrısında bulunmuştu. Bu gelişme, özellikle çözüm süreci ve demokratik reformlar konusundaki beklentileri yeniden gündeme getirmiş durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın DEM Parti heyetiyle gerçekleştireceği görüşme, sadece iki siyasi yapı arasındaki bir temas olmanın ötesinde, Türkiye'de demokratikleşme, toplumsal barış ve siyasal iletişim açısından da dikkatle takip ediliyor.
İkincisi söylediğiniz konu, orada da kesin bir takvim vermek istemem şu aşamada. Şöyle değerlendirmek lazım. O konudaki çalışmalar kendi doğası içinde ve takvimi içerisinde yaptığımız çalışmalar çerçevesinde doğru bir şekilde kendi ritmi içerisinde ilerliyor. Daha önce bunun haftalar içinde, daha ilk bunu haftalar evvel sorduğunuzda bunun aylar içinde gerçekleşmesini bekliyoruz demiştim. Daha sonra en son basın toplantımızda haftalar içinde demiştim. Artık günler içinde gerçekleşeceği bir aşamaya gelmiş oluyoruz. Dolayısıyla terörsüz Türkiye açısından önümüzdeki günler son derece önemli olacaktır.
Ne söylersiniz? Teşekkür
Sayın Cumhurbaşkanımız DEM Parti heyetini haftaya kabul edecekler.